Bugün gönül dünyanda kaygılı, yüzünde tebessüm olan bir resmine baktım. Adeta ruhunun emarını çektim. Korkma, hiçbir fiziki maraz yok. Sadece kalbinde buhran var. Yüreğinden sessiz bir feryat. Kirpiklerinden gamzelerine akan, sadece benim gördüğüm şerha şerha yaşlar. İşte o zaman, içinden bir türlü çıkamadığın hayatın fasit günleri başlar. İnan ki, seni sevdim seveli, tek parça deliksiz uyuduğum bir gecem yok. Gecenin bir ucunda sen varsın, diğer ucunda hasretin. Okyanuslar mı daha derin, yoksa senin gözlerin mi? Delirme hakkımı saklı tutuyorum ama şimdilik aklımı kullanıyorum. Kalbinin aşk kapıları kapanırsa artık sonrasını bilemiyorum. Sen ve ben anlamlı bir aşkın hikayesiyiz. Belki bu hikaye çok gizli ve mahrem. Tellala gerek yok. Ben işitiyorum seni şiirlerinden. Beni kahreden tek gerçek, benden çok uzaklarda olman. Keşke yanımda olsan da seni doya doya sevsem. Senin tek kare bir resmin bana senin ruh dünyanı anlamaya yetiyor. Ruhunun resmi, suretinin resminden daha önemlidir. Suretinin coğrafyasını herkes görür. Ruhunun resminde kalbinin kimyasını, aşkının simyasını benden başka kim görebilir? Asıl olan suret değil, kalbinin resmidir. O bakışların esrarı kalbinde gizlidir.
Sen ve ben, aşkın gökkuşağı renklerini içeren doğal bir tabloyuz. Menekşe gözler seven bir kalbin tuvalidir. Aşk senin mayanda gizli bir hazindedir. İpek saçlar düşlerimde savrulurken, seven gözler uzaklara bakarken, Kaz Dağları'nda aşk bir ahenk. Belki sen uzaklardan bana uçan bir kelebek. Ey sevgili, uzattım sana ellerimi. Bu gönül seni hesapsız seviyor. Bir kuş gibi uç gel bana. Özgürce kon gönül dağlarıma. Kalbime gir bana sormadan. Bu hazan akşamında. Hayallerim grupta solmadan.